Boşaltırım. Üzerimdekileri boşaltırsam çantamda yer açılır. Çantamda yer açılırsa ben rahatlarım. Ben rahatlarsam da diğer şeylere odaklanırım. Diğer şeylere odaklanırsam diğer şeyleri yaparım. Diğer şeyleri yaparsam da görevi yapabilirim. Görevi yapabilirsem de Quicksilver kazanırım. Quicksilver'da kazanırsam da açılacak şeyleri açarım. Bak. O ne lan? Oh sık! Oha! Oha! Ulan gözümün önünde. Oğlum. Şeye iniş yaptım ya lan. Dur. Dur dur. Exosuit yükseltme yerinin dibine iniş yaptım ya lan resmen. Oha! <laughs> Ay. Ay.